Sabahın saat 7'si. Çılgın mılgın mevzusu gelmiş. MonSFeWcan kardeşimiz kolumuzdan tuttu böyle boynumuzu eğdi, dedi ki abi gel yapacağız. Peki. Evet, kombumuzu gösteriyorum. Bu kombun fikir sahibi MonSFeWcan kardeşim de ne var? 11 seviye hiperli Edgar var. Bende hiperli Jesse var. Limi'de de 10 seviye daha fullenmemiş bir şekilde Pam var. Oynayış şeklini göstereceğim. Az sonra muhtemelen hatasız bir şekilde. Çünkü çok fazla birlikte oynadık. Kenetlendik. Şöyle Axe, yıldız gücü ve kalkanı var. MonSFeWcan'da sadece bu yıldız gücü ve bu kalkan var. Ben de şu şekilde tareti dizdim. Size en iyi kompla, en basit şekilde bu benim nezdimde gereksiz olan yüksek robot işgali çılgın 16'yı yaparken göstereceğiz. Hazırsanız çok seri, çok easy bir şekilde çılgın 16. Hadi bakalım başladık şimdi. Base'deyiz abi. Liminal uzağa gitmeyi seviyor. Heyecan içerisinde. Heyecan arayışında daha doğrusu. Evet, şuradan bir tane geliyor kardeş. Buna salladık. Kesinlikle kilit şeylerden bir tanesi taretler. Edgar'ın da en önemli mevzusu boss'un füzelerine karşı atlamak. MonSFeWcan kardeşimin dediğine göre. Tabi bu videonun yorumlarını yine kendisi belirtecektir taktiği size. Evet, bir Edgar main olarak botlara diss attı az önce. Aşuranın gözünden kaçmamış. Onun haricinde olabildiğince taretimizi kasıyoruz. Gösterdiğim akslarla birlikte tareti attığımızda zaten en çok hasarı taret vuracak, böyle açık ara bir şekilde. Şimdi boss'a zıplamadan önce hızlıca şunları kesiyoruz. Boss geldi. Boss'a zıpladı can, çok güzel füzeleri aldı. İç içe duruyoruz. Hoppa. Füzeleri şey yapmak için. Limi şu an vuruyor mu? Bug'a mı girdi? Evet.
Şimdi biz taretimizi şöyle atıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden. O sırada tabi vurmaya da devam ediyoruz. Şöyle bir Q bastık, aksattık. Çünkü birbirine sektiği için şöyle tekrar geldi. Hiperli haline attık. Şöyle hiperli haliyle iki aksımız var. Onu çok uygun bir şekilde kullanacağız. Yoksa direkt lose. Yoksa direkt wipe. Şu anda gayet iyi. Canını tazelemek namına şöyle ölmeden önce belki ölürüm diye tekrar bastım aksımı. Hiperimi aldım. Tekrar yeniledim. Taret ölür diye. %29 can galiba bitti artık. Aynen öyle. %20 ile tek seferde çılgın 16'yı bakın eksiklere rağmen. Sana tebrik, sana dislike, şaka yapıyorum. Bu iki arkadaşımın eline koluna sağlık. Bu arada ben hesabı açalı 6 ay oldu. İlk defa bunu deniyorum. MonSFeWcan kardeşim sayesinde bu kompla birlikte, bak yine dislike atıyor. Bu kompla birlikte bu karakterlerle kalkan yok, can yok. 11 seviye değil ama bu şekilde de yapılıyor. <clears throat> Umarım işinize yarar. Yani böyle bir şeyi kim neden çılgın 16 atmak ister bilmiyorum ama bunda da çok hata yaptık aslında, evet, basitti. Evet, 16 en zoru normalde ama bizim için en basitlerinden bir tanesiydi. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Umarım zevk almışsınızdır. Ufak bir bilgilendirici video çekelim dedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.